Şebeha mı bir örgüt var. Bunlar gece gündüz Müslümanların boynunu kırıyorlar. Çocukları öldürüyorlar. Kadınların karnını deşiyorlar. Hamile kadınların. Ama her gün Müslümanları yakıyorlar. Şimdi böyle bir adama nasıl ceza verilir? İşte bunu Allah iyi biliyor. Suriye'deki böyle zalimler olduğu gibi Irak'ta da böyle zalimler var. Afganistan'da da zalimler var. Bir kısmı bunların Allah tarafından öldürülüyor. Yani mesela intihar görünümünde öldürülüyor. Başka türlü öldürülüyor. Allah bunları götürüyor. Ve bu yaptıklarına karşılık bunları cezalandırıyor. Bu ceza işte Müslüman gördüğünde ferahlıyor cennette. Ama bu dünyada birçok Müslüman bundan dehşete kapılır. Yani buna tahammül edemez. Yani dünyadaki ufku dar olduğu için, yani o hikmeti görme ufku dar olduğu için, hikmeti bilemeyeceği için tahammül edemez. Cennetteki halini görmeye bile tahammül edemiyor insan. Cennetteki gerçek hali gösterirse insanın yaşama arzusu, yani kendini beğenme arzusu, e, yani allak bullak olur. Allah için yaşamak ister de kendini dehşet verici olarak görür. Yani aynaya dahi bakmaz. Yani cennetteki görüntüsünü görürse bir daha aynaya bakmaz. Yani ödü kopar aynaya bakmaktan. Vitrinlere falan da bakamaz. Hiçbir yere bakamaz. Kendini akıl almaz çirkin görür yani. Cennet görüntüsüne göre. Mesela herhangi bir hanım da mesela dünyanın en güzel hanımlar oluyor böyle çok güzel hanım. Cennetteki halini görse hiçbir şekilde bakmaz aynaya bir daha. Cenab-ı Allah öyle yaratıyor.